Peygamberimiz en büyük mücadeleyi kimlere karşı yapmıştır?
Güzel yüzlüm küfre gibi görünüyor ama aslında münafıklara karşı yaptı. Münafık yapılanması çok şiddetliydi Peygamberimiz zamanında. Yani 3'te 1 sayıdaydılar. Yani çok yüksek bir sayı. Hanımlarına da sirayet etmişti münafık baskısı. Dışarıda da öyle ve Hazreti Ali'yi şehit etmeleri, Ömer'i şehit etmeleri, Osman'ı şehit etmeleri, Ehl-i Beyt'i şehit etmeleri olayın boyutunu ve genişliğini göstertiyor. Yani muazzam bir münafık hareketi oldu anlaşılıyor. Şehit edememiş ama münafıklar şehit etmişler. Münafıklar da bu şehitliği elde ederlerken konuştukları üslup hayret verici. Allah adına, İslam adına, Kur'an adına bunu yaptıklarını söylüyorlar. Ayetlerle konuşuyorlar. Tam münafık üslubu. Halbuki dinden imanla hiç alakaları yok adamlar. Züppe, çakal adamlar. Dinsiz, imansız manyaklar. Ama halkın baskısından kurtulmak için ve rahat hareket edebilmek için bir örtüye ihtiyaçları var. Müslümanlık örtüsüne bürünüp küfür içeride, Müslümanlık dışarıda Müslümanlara böyle saldırabiliyorlar. Yani küfrün Müslüman kıyafeti giymiş şeklidir münafık. Şeytan ne yapar? Müslüman kıyafeti giyer. Kamuflaj kıyafet. Müslüman kıyafeti giyer, Müslümanlar arasına rahatça girer. Kanser hücresi gibi. Ve orada çoğalır. Bünye onu fark etmez ve çoğalır. Onun için görüldüğünde derhal gereğinin yapılması lazım. Tabii münafık her zaman olacaktır. Her devirde olur. Akılcı davranması lazım. Bizim için münafık bir eğlence konusudur. Yani heyecan konusudur. Maç gibi yani böyle. <laughs>